Pizza yapıyoruz. O yüzden kanalıma hoş geldiniz. Biz pizza yapıyoruz annemle.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Arya'yla pizza yapıyoruz. Pizzamızın hamurunun içine bir tane yumurta, 3 Evet, un da koyuyoruz.
Un.
3 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, 1 kaşık zeytinyağı ve aldığı kadar un koyduk.
Bir de karıştırdık.
Yarım pakette kabartma tozu koyduk. Değil mi Arya? Bugünkü pizzamızı Arya yoğurup Arya dizecek.
Bir de yumurta.
Evet, bir tane de yumurta koyduk.
Bir de un.
Evet.
Bir de karıştırdık.
Şimdi hamurumuzu karıştırıyoruz güzelce. Daha sonrasında evet, çok güzel görünüyor.
Bakın.
Şimdi durduralım bunu. Evet, sonra çatal yardımıyla da hamurumuza delikler açıyoruz. Daha sonra üzerine rendelediğimiz kaşarlarımızı koyuyoruz. Tabii ki yiyebilirsin ama düşürdün onu bir de. <laughs> Çok mu acıktın?
Aha.
Hadi bir an önce yapalım da yiyelim o zaman.
Çok güzel oluyor.
Evet, çok güzel oluyor.
Nefis oluyor.
Ne oluyor?
Nefis.
Nefis. <laughs> Evet, pizzamızın üstünü süsledikten sonra, malzemelerini koyduktan sonra ocağın üstüne koyuyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz, kapağı kapalı şeklinde. Siz istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Biz Arya'nın ağzına göre yaptık biraz.
Yiyeceğiz.
Evet, bize afiyet olsun.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.